Herkese merhaba sevgili izleyiciler, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Ben Samet. Bugün sizlerle arkadaşlar ilk defa Brawl Stars oynayacağım. Az daha bugün Roblox'ta diyordum, vallahi ağzım o kadar Roblox'a alıştı ki. Evet, ilk defa Roblox dışı bir şey çekiyorum galiba. Bugün Brawl Stars oynayacağız. Yanımda Ender var. Hoş geldin Ender.
Hoş bulduk.
Arkadaşlar videoya geçmeden önce kesinlikle Discord adresimize katılın. E, bu arada Roblox'ta yeni rozetlerimiz çıktı. Onları da almayı unutmayın. Gruptan satın alabilirsiniz. E, düz renkli rozetlerimiz iki Robux. Gün batımı Robux e, rozetimiz ise on Robux'tan satışa sunuldu. Evet, bugün Ender'le millete tek atacağız. Hadi başlayalım ve bu arada videoya geçmeden önce e, hadi sizlerle bir şey açalım. Ne açalım? Mega kutu açalım mı? Hadi bakalım. Evet arkadaşlar, mega kutuyu açıyoruz. Bir, dur tam parlakken basacağım. Millet o kadar saçma sapan taktik üretiyor YouTube'da. Yok şu taktiği, yok bu taktiği. Yalan oğlum, inanmayın, <laughs> öyle bir şey yok. Evet dur, tam parlakken basacağım. Belki vardır öyle bir şey. Bir, iki, üç. Evet basıyorum. Evet, ilkinden bir şey çıkacağını zannetmiyorum. Yine açıyorum. Evet, yüz altmış iki altın. Rosa, Bibi, tamam Jesse. Abi çıkmadı galiba ya. Tüh, çıkmadı evet. Bakayım, evet çıkmadı. Güç puanları geldi arkadaşlar. Belki ileride çıkar. Evet, bir tane de büyük kutu açıyoruz arkadaşlar. Bakalım. Ve tamam, yüz on altın. Bul. Rosa. Jackie. Tamam. Çıkmadı arkadaşlar ya. Bir Nani falan çıksa güzel olurdu ama işte nerede bende o şans. Neyse arkadaşlar, çift, çift hesaplaşma gireceğiz bugün Ender'le. Hadi başlayalım hızlı bir şekilde. Uh, bugün Ender'le milletin içinden geçeceğiz. Hadi bakalım. <clears throat> Tıp tıp.
Tabii millet bizim içimizden geçmezse.
Geçmez abi ya. Samet Karataş burada abi. Bak sen şu sol alttaki e, kutuyu al, ben direkt ilerleyeceğim. Niye almıyorsun?
Sol.
Oradan hop.
Ha bunu tamam.
Aynen aynen, al onu, hop. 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 Güzel. Aldım bunu. Ben direkt ortaya gidiyorum. Zaten alan hasarı vurduğum için. Bak dur, solda adamlar var o yüzden. Ender çabuk gel. Ender çabuk gel.
Tamam geldim.
V S dönecek burada. Dur hop. Bir dakika. Aa hayır.
Tamam gitme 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 gitme.
Tamam dur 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 dur. Yukarıdan da adam vuracak. Yürü git lan buradan. Yürü git lan buradan. Öldürdüm öldürdüm öldürdüm, tamam.
Tamam kaç. Tamam.
Güzel.
Canını doldur sonra tekrar gideriz.
Ee, altı enerjimiz var. Ee, dur aşağıdaki adamı almamız lazım. Ölmeyelim, dördüncü olacağız. Hala beş takım var. Nerede o adam?
Şurada.
Kaçmış. Aynen kaçmış. Arkadaşı geri doğacak onun, dikkat et. Aynen öyle. Dur alacağız abi bunları. Dur dur dur. Of güzel hasar vuruyor ya. Dur bekle. At onları, aynen aynen aynen. Darla adamı, darla. Çok iyi. Arkadaşı doğdu. Kaç. Öldüm ben galiba.
Aa ölecek. Öleceğim.
Yok ölmedim ölmedim, güzel. Dur baya adamlar darlıyor bizi ya. Dur şurada duralım da canımız olsun bari.
Bak tamam şurayı kapatıyorum buradan gelmesin.
Aynen kapat orayı. Çok iyi, tamam. Aşağıda yine can yeri doldu. Adamlar burada mı acaba? Giriyorum alttakine.
Bam. Güzel, aldım bunu.
Helal.
Güzel, tamam. Ee, ona da girelim. Bam. Güzel, bunu da aldım.
Tamam. Tamam, safe oyna biraz.
Direkt bub-, bubble gum atıyorum direkt. Hop. Hop. At Aa, adamlar kaçmış bile. Dur. O, of.
Ay benim canım çok az.
O adam çok felaket vuruyor. Dikkat et.
Piper.
Manyak bir şey. O çarın adını bilmiyorum ya. Ama manyak.
Tamam aldım onu.
Tamam. Şeyleri al, enerjileri al, safe'te kal.
Adamı sıkıştırıyorum.
Tamamdır, bitti onun işi. Ben üstten gidiyorum. Arkadaşının doğmasına izin verme. Az kaldı süre, dikkat et. Hop, dodge'ladım. Tamam, az kaldı, alıyoruz. Dur lan, arkadaşı doğdu.
Abi az.
Hayır. Hayır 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 hayır, öleceğim öleceğim, dur bekle. Tamam, sakin.
Ben ölmedim.
Ölmedim de. Ya hayır ya. Hayır oğlum, ben köşede kaldım. Dur. Aa, burada kaldım.
Tamam aldım onu.
Burada kaldım. Ölüyorum. Ölüyorum.
Alacağım. Aldım.
Helal. Uh, güzel, kazandık. Oh be. Uh, dokuzuncu pardon dokuzuncu diyorum. Birinci olduk. Artı dokuz verdi. Güzel. Tamamdır. Başka hero olam- hero mu alsak? Dur bakalım. Daha başka bir şey mi alsam? Dur bakalım. Ne alayım ne alayım. Başka bir hero'm yok. Oyunda yeniyim bir de. Ne alsam ne alsam. Ben bir Jack'i alacağım ya. Jack'i çok iyi. Millete tek atarım. Aşırı iyi bu çar. Nature. Hadi başlıyoruz. Ee, direkt ortaya mı gitsek? Benim zaten alan hasarım var. Yan yana duran kutuları patlatıyorum ben direkt, okey.
Sen ortaya git, ben şuradaki ikili kutuyu aldım. Tabii Jacky var.
Alamazsın. Şuradan Jack'i geliyor. Gel buraya, gel buraya, gel gel gel, kaçma, gel gel buraya. Nereye kaçıyorsun? Nereye kaçıyorsun? Aldım, güzel.
Öyle. Şurada Pam var, ben onu darlayacağım.
Güzel. Dur ben üç üç kutu birden alıyorum, bekle.
Tamam, ben de şunu aldım.
Tamam, aldım. Bunu da aldım.
Ben Pam'le savaşıyorum.
Yukarıdan şey geliyor. İsmini unuttum. Jesse miydi, öyle bir şey.
Tamam. Şuradaki Sprout'un alırsak.
Al onu, al al al. Dur bekle. Tamam.
Aa, arkadan geliyorlar, ben öldüm.
Aa, sen öldün, ben kaçayım abi, yoksa bunlar beni sevecekler. Evet. Dur şurada bekleyelim biraz. Tamamdır, on saniye sonra doğacaksın. Bir dakika. Adamlar orada çarpışıyor. Dur bakalım. Abi yok. Oğlum Nani felaket vuruyor. Aşırı O P. Baba baba takip ediyor bir de.
Tamam şurayı kapatacağım.
Aynen geri. Abi çok.
Şu Sprout'ları var, çok darlıyor beni. Altı enerji.
Dur ben hayatta kalmaya çalışıyorum. Doğmanı bekleyeceğim şu an.
Aciz seni öldürür ki. Aa sana vurmadı lan.
Kaçtım.
Ben de şundan niye aldım?
Tamam. Ee, dur tamam.
Aa Sprout'u da aldım.
Çok iyi çok iyi çok iyi, tamam. Al enerjileri. Tamam, bende on enerji oldu. Bir teklememiz yok mu beyler ya?
on bin on bin canım var lan.
Bir teklememiz yok mu arkadaş? Arkadaşı da oldu, dikkat.
Ben şurayı kapatıyorum.
Tamam. Lan bu ne?
Abi ben öldüm. Oha.
O neydi? Oğlum herifler pusu kurdu ya. Tüh, öldük. Üçüncü olduk arkadaşlar, artı bir verdi. Tüh be, artı bir ne ya?
Bana da.
Artı bir çok kötü. Baştan. Baştan abi, artı bir ne ya? Hadi bakalım ulan, bu sefer tek atıyoruz, tamam mı Ender? Hadi bu sefer tek atacağız. Direkt bütün enerjileri hükmedelim. Ne kadar enerji varsa toplayalım, direkt ortaya gidelim o yüzden. Gel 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 gel. O o iki adama sal alsın. Boş ver. Hop. Hemen alıyorum enerjileri. Al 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 al. Sömürüp kaçıyoruz, tamam mı? Kaç.
Tamam hemen.
Kaç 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 kaç. O şey sol üstteki adam, aynen Mortis'e gidelim.
Şu Mortis'i alırız.
Mortis'in üç enerjisi var.
Ama kaçar ki.
O özel skill'leri var. O iyi kaçıyor. Oo, şu sniper'cı çok kötü ya. İsmini bilmediğim.
Piper.
Piper mı?
Ha.
Hmm, o bayağı iyi ya. Evet. Ama aim lazım onun için. Güzel aim lazım. Tamamdır, onu aldın.
Aldım.
Çok iyi. Tamamdır. O şey Piper'ı alalım. Piper'ı almazsak geri doğacak Mortis. Orada kalıyor.
Şurada adam var.
Solda bence. Burada. Bak dedim sana, hop.
Şöyle.
Tekleyemedim ama iki vurdum. Dur abi, ben teklemek istiyorum. Aa dur dur dur. Onun canını azaltma. Ben ona tek atmak istiyorum, dur.
Atamazsın ki, altı bin yirmi saniye.
Aa.
Ne yapıyorsun lan?
Tamam şimdi belki şimdi atarım, dur.
Tamam, şu an canını azalttım ben biraz.
Dur bekle.
Kaçıyor.
Aa, bu yeni gelen karakter değil mi? Herkes
Peşimde ayı var. Aa ben ölü öleceğim sanırım. Ölmedim. Şu ayıyı bir alamıyorum ki.
öldün mü? Şu yeni gelen çar var burada. Ney bunun adı?
Ne? Nani veya Surge.
Yeni gelen... Aa, Surge, aynen Surge. Oy, arada kaldım ben, çok kötü burası.
Öldün mü? Gel şuradan.
Ölmedim ölmedim, kaçıyorum. Abi biz biraz biz biraz saklanalım bence, adamların sayısının azalmasını bekleyelim.
Gel şuradan, şurayı kapatıyorum.
Ha tamam.
Tamam, şunu aldım.
Tamam, çok iyi. Ee, bin üç yüz canı var.
Şu Nita'nın ayısına çok yaklaşma şeyi var.
Dur.
Aksesuar.
Bir dakika, hop. Gel buraya. Hele, aha çok iyi, tamamdır. Aldım bunu.
Şu Nita'yı sıkıştırdım ben. Ama arkadaşı doğdu, yardım lazım.
Tamam. Geldim, dur bekle. Dur bekle.
Alacağım.
Aldın onu, tamam.
Aldım.
Ben Nani'ye gidiyorum. Hop. Tamam, aldım bunu da.
Tamam, tek attım. Şuradan kapatıyorum.
Aha dur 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 dur, sıkıştır, çok iyi. Tamam, bunu da aldım. Çok güzel. Aşağıya iniyorum.
Ben de şunu alabilir miyim?
Aşağıya iniyorum.
Aldım onu.
Hop. Bunu da aldım, çok güzel. Gel buraya, gel buraya, gel buraya. Hop. Bunu da al. Tek attım, oha. <laughs> on sekiz enerjim var. Tek attım. Müthiş. Tek attım. Güzel. Bununla da tek attım. Başka bir çara geçelim, dur. Ne alayım, ne alayım. Jesse oynamam. Ee, El Primo. El Primo alacağım. Hadi bakalım. Ah, El Primo'yu aldık. Hadi bakalım. Sen hep aynı çarı mı oynayacaksın?
Evet, Sprout şey e, hesaplaşmada iş yapıyor.
Yani tamam, sen o soldakini al, ben ortaya doğru gidiyorum. Ee, yan yana bir bitişik iki kutu varsa onları direkt kıralım abi. Bakayım. Yok, ortada yok. Aa, sağda var da. Onu boş ver. Ortada da iki tane var. Az verdi. Başka yerlere verdi kutuları.
Ben burada ölürüm ya. Büyük ihtimalle.
Şuradan Bibi geliyor.
Aynen, bir bir sıkıntı. Baksana aşırı iyi ya.
Sonra kaç bence, dalma.
Aynen bence de. Ya bir, bir enerjimiz var zaten. Bir şey yapamıyoruz. Bence öleceğiz bu el ya.
Tamam. Geri çekil.
En iyisi gidelim şu sağdaki kutuyu alalım.
Bence de öleceğiz ama.
Reis bırak da şu kutuyu alayım be.
Ya.
İnsaf göster lan.
Şöyle ben öldüm ya.
Öldün öldün.
Alttan kaçsan. B sana gelmez.
En azından saklanayım da bari bir ilk üçe girelim ya. dört takım kalmış.
B'nin canı az ya. Onu alabiliriz belki.
Dur dur ben kaçıyorum böyle.
Oha, enerjilerle çok yükselmiş ya.
Abi adamlar full enerjili bu arada.
Ben B'ye dalıyorum.
Tamam. Şey yapalım bak istersen. Birisi öldüğü zaman onun enerjisini alabiliriz. Pusuyorlar. O soldaki çalıda adam var bak, dikkat et.
Tamam. Bibi.
Aa oyun gitti.
Ay, internetim çok kötü şu an.
İnternet. İnternet. Oha bende de bende de bende de. Oha ne oluyor lan? Tamam düzeldi galiba. Güzel. Dur.
Ha.
Bekle. Şunu alabiliriz bence. Abi alamayız dur.
Şurayı kapatayım mı? Ay öldüm.
Oy abi ben öldüm. Kaç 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 kaç. Kaç sen. Öldün galiba.
Öleceğim. Öldüm.
Yok abi ya. Olmadı. Bu çar olmadı. Bu çar gitmedi. El Primo ile oynayamadım. Eksi iki yedik. Tüh be. Dur bekle ben başka bir çar alayım. Ee, ne oynayayım? Evet arkadaşlar elmas kapmacayla devam ediyoruz. Dynamike aldı Ender. Ben de Poco aldım. Hadi bakalım kazanabilecek miyiz? Hızlı bir şekilde yardıralım. Hadi bakalım. Evet, kazanmak için on elmas topla. Evet, bizde Gale var. Gale bayağı iyi ya. Bu arada benden Gale yapmamı da çok istediniz bra şeyde. E, Roblox'ta yapacağım o Gale'i. Hadi bakalım ilerleyelim. Abi yine Nani var karşıda, dur. Nani çok kanser ya. Dur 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 dur.
Aa, ben Sprout da alabilirim.
Nani niye bu kadar kanser ya? Evet, öl öl öl. Ölmedi. Ha tamam öldürdüm ama ben de öldüm.
Aldım onu.
Nani'ye fokuslan ya. Nani felaket bir şey. Ne kadar dinamitin varsa Nani'ye at. Tamam aldım seninkileri. Hop bunu da aldım.
Canım az. Benim ultim var.
Ultim var var, sıkıntı yok. Tamam ben full elmas toplamayı oynuyorum abi.
Hocam şuraya
Gel buraya gel buraya. Hop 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 hop. Öldür tamam.
şey diyeceğim.
Yok ölmemiş.
Şurada bir tane Sprout var.
Aa.
Aldım o Sprout'u.
Tamam ult elim ultide kaldı. Emülatör oynuyorum ben. Ulti atmam lazım. Adama saldır da ulti atayım. Gir adama gir gir.
Ulti sana can veriyor. Atma ultiyi.
Ee, şey ama elim basılı kaldı oğlum, böyle kaldı, bir şey yapamıyorum. Ha tamam.
Nasıl o zaman?
Tamam yediye bir olduk. Tamam karşıda iki elmas var, bizde sekiz. Kazanacağız hadi abi. Yuh. iki bin dört yüz vurdu.
Hayır abi Nani git, Nani git git git.
Tamam aldık kaç. Tamam gel biz çalıda saklanacağız.
Kaç. Bak bence şuraya girelim. Buraya gelemezler.
Gelirler de savunmamız lazım. Haydi otuz altmış canım var.
sekiz, yedi, altı, beş, dört selam. Ana öldürüyor öldürüyor.
Ah ah.
üç, iki, bir.
Ay.
İşte bu be. Gördüğünüz gibi elmas kapmacada da kazandık. Hadi bakalım. Bir tane de futbol girelim mi ya?
Olur.
Aynen bir tane de futbol atalım dur. Çıkalım. Ee, ben orada başka çar oynayacağım ama. Evet arkadaşlar şu anda savaş topu oynuyoruz. Bizde Frank var, e, Bibi var. Diğerinin adını unuttum bu arada. Aa o abi başlar başlamaz öldüm. Adamlar full uzak mesafe almış. Keşke Nanim olsa. Aha dur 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 tamam. Senin alan hasarın bayağı iyi ya. Attım. At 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 at. Yes. Güzel. bir sıfır. Tamamdır. Çok güzel hadi. Bunu da kazanacağız. Bunu da kazanacağız. Aa alamadım topu. Öldüm ben. Alırsın onu. Tamam.
Olur ya. Ben içeri girer miyim? Girerim ben.
Tamam ben geliyorum, bekle dur.
Nasıl?
Yardım siz.
Allah.
Aa kim aldı?
Aa adam attı, adam attı hele. Hadi.
Attı mı? Hadi. Aa atamadı.
Atamadı ya gerizekalı.
Hadi hadi. <laughs> Yes.
Atarsın.
Son golü de ben attım ve maçı bitirdik. Mis. Arkadaşlar Brawl Stars'ı beğendiyseniz videolar daha çok gelecek Brawl Stars'a. Ee, bugün farkındaysanız iki video geldi. Ee, diğeri, bundan önceki videoyu söylemeyeyim. Belki bunu e, ilk izlersiniz. Diğeri spoiler olmasın. Ee, bunu e, bugün iki video atmamın sebebi belki Brawl Stars'ı beğenmezsiniz vesaire falan filan. Umarım beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz de bunu bir seri haline getirebiliriz. Ee, kutu açılımı olabilir size için. Brawl Pass alabilirim. O zaman bu videomuzda burada sonuna gelelim. Videoyu beğendiyseniz bir dakika. <clears throat> Videoyu beğendiyseniz like atmayı ve hala da kanalıma abone değilseniz de abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Başka bir oyun videosuna görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.